Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Arkadaşlarım ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç ile ilgili sizlerle çok güzel yepyeni bir video hazırladım. Sevilen oyuncumuz Erkan Meriç tatile gitmiş, bizlerle tatil görüntülerini paylaştı. Erkan Meriç'in tatile sevgilisiyle birlikte gittiği konuşuluyor ee, ve böyle bir dedikodu yayıldı. Ee, acaba Erkan Meriç gerçekten de sevgilisiyle mi tatile gitti? Herkes bunu çok merak ediyor. Erkan Meriç'in sevgilisini görmek istediklerini belirtmişler. Sabırsızlıkla Erkan Meriç'ten sevgilisiyle ilgili yepyeni paylaşımları bekliyoruz. Ee, bir açıklama yapacağını düşünüyoruz. Ee, açıklama yaparsa hemen sizlerle paylaşacağız. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Gelecek videolarımda görüşürüz. Hoşçakalın.